Altın ve dolar üzerine yaptığı sivri açıklamalarla dikkatler üzerine çeken piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yine yer yerinden oynatacak açıklamalarda bulundu. Dolar kurunun 14 seviyesinde sabitlenmesi yatırımcıyı tedirgin etmeye devam ederken, Geçer'de dolara ilişkin korkunç bir değerlendirmede bulundu. İşte Geçer'in o açıklamaları. Geçer'den stagflasyon uyarısı. Her yayınında stagflasyon vurgusu yapan Geçer, yatırımcıları için fırtına yaklaşıyor açıklamasında bulundu. Altın ve dolar alacakları uyaran Geçer, gelecek dönemlerde herkesin uykusuz kalacağını söyledi. Geçer, Türkiye'de krizin derinleştiğini ifade ederek şunları kaydetti. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Uykusuz günler mi geliyor? Altın fiyatlarıyla da ilgili değerlendirme yapan Geçer yükselişe işaret ederek, altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. 2. Bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bu günler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız, dedi. Fırtınaya dikkat. Amerika Merkez Bankası'nın Mayıs ayında alacağı kararı da değerlendiren Geçer, fırtınanın kopacağını belirtti. Geçer Türkiye'de beklentilerin bozulduğunu ifade ederek şunları söyledi. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların 20 liranın üzerine çıktığını gösteriyor. %50'lik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda %40'lık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda 20 liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Peki stagflasyon nedir? İngilizce stagnation yani durgunluk olan stagflasyon ve inflation, enflasyon kelimelerinden türetilmiştir. Ülke ekonomilerinde hem durgunluk hem de enflasyon yaşandığı dönemlerde bu iki kavramın birbirini tetiklediğini ve büyüttüğü anlamına gelmektedir. Kriz dönemlerine başa çıkılması en zor durumlardan olan stagflasyonu engellemek için mevcut enflasyonun düzeltilmesi gerekti. Eğer bu iki olgu aynı anda baş gösterirse ekonomi biçiminin tekrardan göz geçirilmesi ve bu da uzun yıllara yayılması demektir. Ev araba ile ilgili olan diğer haberimizi dinlemek istiyorsanız videoyu beğenip izlemeye devam edebilirsiniz.
400 bin dolar söylentisi ev satışlarını artırdı. Yabancılar vatandaşlık almak için piyasayı hareketlendirdi. 250 bin dolarlık konut alana vatandaşlık verilmesi tepki çekince 400 bin dolara yükselecek denildi. Ancak karar resmi gazetede hala çıkmadı, artış öncesi fırsat diye yabancılara ev satışları ise arttı. Gayrimenkul alımıyla vatandaşlık almada limitin 400 bin dolara yükseltileceğine ilişkin değişiklik resmi gazetede yayımlanmadığı için hayata geçmeyince bu durum bir promosyona dönüştü. Haberler nedeniyle satış arttı. Sözcü'den Özlem Ermiş Beyhan'ın haberine göre, 13 Nisan'da gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı sonrasında, vatandaşlık hakkı kazanmak için satın alınması gereken gayrimenkul bedelinin 400 bin dolara çıkarılması kararı alındı haberleri medyada yer aldı. Haber yalanlanmadı ancak aradan geçen 13 günde resmi gazetede böyle bir değişiklik yer almadı. O arada limit artışı olacağı haberi, yabancılara konut satışını iyice hızlandırmış durumda. Avukat Enver Aksakal, 400 bin dolara çıkacak diye yabancıların talebinde artış var. Az önce, 26 Nisan, 250 bin dolarlık bir gayrimenkul için vatandaşlık başvurusunu yaptık. Resmi gazetede henüz artışa yönelik bir karar yok dedi.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Felaket tellalı Selçuk Geçer konuştu, altın ve dolar yatırımı yapacaklara uyarı geldi. Selçuk Geçer motorin, mazot fiyatlarını örnek gösterdi, doların 22 Türk Lirası olacağını iddia etti. Geçer, dolarla ilgili yaptığı tahminle korkuttu. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından altın ve dolar yatırımı yapacakları uyardı. Geçer, Türkiye'nin ekonomi yönetiminde ufuk çizgisi yok, diyerek, para kazanmak için sakın yatırım yapmayın, dedi. İşte Selçuk Geçer'den döviz alsat yapacaklar için ciddi uyarılar. Sosyal medya hesapları üzerinden piyasalara ilişkin analizler yapan altın ve para piyasası uzmanı Selçuk Geçer, yeni yayınladığı YouTube videosunda stagflasyona dikkat çekti. Geçer, fırtına yaklaşıyor, diyerek altın ve dolar yatırımcısını ciddi ciddi uyardı. İşte Geçer'in piyasalara yönelik değerlendirmeleri. Dolar için korkutan uyarı. Doların uzun zamandır 14 seviyesinde sabit kalması yatırımcıyı da tedirgin etmeye başladı. Doların yükselip yükselmeyeceğini merak eden yatırımcı uzman görüşlerine yöneldi.
Doların ne olacağı merak konusu uyandırmaya devam ederken, piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise korkutan bir yorumda bulundu. Geçer, Türkiye'nin krizin dibine gittiğinin altını çizerek stagflasyon uyarısında bulundu. Az uyuyup çok uyanık kalacağız, diyen Geçer şunları kaydetti. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. 2. Bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız. Dolar şu an 20 TL'nin üzerinde. Fırtınaya neden yaklaşıyoruz sorusunu ayrıntılı olarak yanıtlayan Geçer, çünkü beklentiler Türkiye'de de bozuluyor. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların 20 liranın üzerine çıktığını gösteriyor. %50'lik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda %40'lık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda 20 liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz, dedi. Stagflasyon geliyor. Türkiye'nin büyüme oranlarını değerlendiren Geçer, yıl sonunda yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımızı iddia etti. Yıl sonu beklentisinin %46'ları bulacağını söyleyen Geçer, benim beklentim iki katlanmış enflasyon olması yönünde. 2022 yılının sonunda büyüme 103,4'ten 3,2'ye düşmüş noktada. Türkiye'de stagflasyon gözlemleniyor, diye konuştu. Fed kararı sonrası dövizin kaçışı başlayacak. Amerika Merkez Bankası'nın, Fed, Mayıs ayı faiz kararın 75 baz puan faiz artırımı olabileceğini ifade eden Geçer, bu da Amerika'ya döviz kaçışı. Dolar, euro altının Amerika'ya kaçması demek. Dolar endeksi 100 üzerine çıkacak, dedi. Türkiye'deki enflasyon oranının Yeni Zelanda'dan yüksek olduğunu belirten Geçer, kritik bir süreçten geçtiğimizi söyledi. Geçer, bu kritik süreç bu ülkeler arasında büyük zararı Türkiye görecek. Bugün sabit tuttukları o dolar kurunun bir anda 20 liranın üzerine tırmandığını, 25-30 zorladığını göreceksiniz. 5 Nisan tarihindeki gibi kontrol elden kaçarsa işin rengi değişebilir, diye konuştu. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır.
Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.